Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki dersimizde beşinci babın birinci faslını bitirmiştik. Şimdi ise ikinci fasla geldik. El faslu thani, ikinci fasıl ki fi mehasini salati, namazın güzellikleri hakkındadır. Mesela ref'ul yedeyni, her iki eli kaldırmak ve tekbiratil intikali, naklolma tekbirleri gibi. An İbni Ömer radıyallahu anhuma, İbn Ömer, Allah her ikisinden de razı olsun, İbn Ömer'den de babası Hazreti Ömer'den de Kale söyledi ki Ra'eytun Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, ben gördüm. İftetahat tekbire li salati, namazını tekbirle açıyordu. İftetaha açıyordu tekbira, tekbir ile li salati, namazı için, yani namazını tekbirle açıyordu. Ferafa'a yedeyhi, her iki elini kaldırdı. Hine yukebbiru, tekbir getirdiğinde her iki elini kaldırdı. Hatta ta ki yec'alehuma, her ikisini kıldı. Hazve menkibeyhi, omuzları hizasına kıldı. Onun her iki elini omuzları hizasına getirdi. Ve izâ kebbera li rükû'i, rükû için tekbir aldığında fe'ale mislehu, bunun aynısını yapıyordu. Yani yine ellerini kaldırıyordu. Ve izâ kâle semiyallahu limen hamide dediğinde fe'ale mislehu, bunun aynısını yine yapıyordu. Ve kâle Rabbena ve lekel hamd diyordu. Ve kâle diyordu Rabbena ve lekel hamd. Ve fi rivayetin, bir rivayette de İzâ kâme miner rek'ateyni, o iki rekattan kalktığında da rafa yedeyhi, her iki elini kaldırıyordu. Ve lâ yef'alu zâlike, bunu yapmıyordu. Hîne yescudu, secde ettiğinde, ve lâ hîne yerfa'u ra'sehu mines sucudi, secdeden başını kaldırdığında da, kaldırdığı esnada da yapmıyordu. Ve lâ hîne, yapmıyordu o zamandaki yerfa'u kaldırdığı, ra'sehu başını kaldır, kaldırdığı zaman, mine sucudi, secdeden başını kaldırdığı zaman da bunu yapmıyordu. Ravahu hamse. Ve li Müslim, Müslim ve Ebu Davud'da şu var. Kâne nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem izâ kebbera, tekbir getirdiği vakit rafa'a yedeyhi, her iki elini kaldırıyordu. Thümme iltehafe bi sevbi, elbisesine bürünüyordu. Thümme ehaze şimalehu, sonra solunu tutuyordu. Ehaze tutuyordu, şimalehu solunu, bi yemini sağıyla, sağ eliyle solunu tutuyordu. An Kabidete Kabidete ibni Halib an ebihi, babasından e, naklediyor radıyallahu anhu. Kale söyledi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ye ummuna, bize imamlık yapıyordu. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ye ummuna, bize imamlık yapıyordu. Feye'huzu şimalehu, solunu tutuyordu. Biyeminihi, sağıyla tutuyordu. So, yani sol elini, bileğini sağ eliyle tutuyordu. Ravahu Tirmizi.
Ve kâle Ali Aliyyun radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun, diyor ki es-sünnetü sünnet ved'ul keffi eli koymaktır. Alel keffi el üzerine, eli el üzerine koymaktır. Fis salati namazda tahta sureti göbeğin altında. Namazda eli elin üzerine koyup göbeğin altında bağlamaktır sünnet diyor. İşte kardeşler Hanbeli ve Hanefi mezhebi bu hadisi delil alarak, yani daha doğrusu Hanbeli ulemasından bir kısmı, hepsi değil bir kısmı ve e, Hanefi mezhebi uleması bu hadisi delil alarak ellerin genelde e, göbek altında bağlanılması gerektiğini söylemişler. Fakat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadiste göbeğin üstünde bağladığı da gelmiştir. Yani her ikisini de yapmıştır Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Genel olarak Şafii uleması ve Hanbeli ulemasının bir kısmı da bunu tercih etmişlerdir. Ve an Abdullah radıyallahu anhu kâle, Abdullah radıyallahu anhu Allah ondan razı olsun kâle söyledi. Ken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yukebbiru tekbir getiriyordu. Fi külli haftin her alçalışta, yani her diyelim ki inişte, ve ref'in her, her kalkışta, ve kıyamin her ayakta ayağa kalktığında, ve ku'udin her oturduğunda tekbir getiriyordu. Yani e, intikal sıralarında. Mesela diyelim ki kıyamdan rüküye gideceği vakit tekbir getiriyordu. Zaten rüküden kalktığında semiyallahu limen hamide söyleniyor. O ayağa kalktıktan yine secdeye gittiğinde yine tekbir getiriyordu şeklinde söylemek istiyor. Evet. Bir diğer kısım duaul iftitah. Yani başlangıç duası. Başlarken hangi dua okunur? Namaza başlarken. Bunun hakkında bir kısım. Diyor ki an Ebi Hureyre radıyallahu anhu. Ebi Hureyre Allah ondan razı olsun kâle söyledi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeskutu. Sükut ediyordu. Beyne tekbiri ve beynel kıraati. Kıraatle tekbir arasında belli bir süre sükut ediyordu. İskateten huneyyeten, yani azıcık bir sükut etmeyle. İskateten sükut etme, huneyyeten azıcık, kısa bir zaman. Kısa bir zaman sükut etmeyle Resulullah kıraatle tekbir arasında sükut ediyordu. Susuyordu yani. Fekultu ben de ona söyledim ki bi ebi ve ummi. Anam babam sana feda olsun ya ya, ya Resulallah. İskatuke beyne tekbiri vel kıraati. Senin susman, iskatuke senin susman beyne tekbiri vel kıraati. Tekbirle kıraat arasındaki susma esnasında ma tekulü sen ne söylüyorsun ya Resulallah diye sordum. Kale söyledi ki şöyle söylüyorum. Ekulu ben söylüyorum.
Allahümme ba'id beyni ve beyne hataya. Allah'ım benim hatalarımla hatalarımla benim arasını uzaklaştır. Yani ben ile hatalarım arasını uzaklaştır. Kema ba'atte uzaklaştırdığın gibi beynel meşriki vel mağrib. Doğu ve batıyı uzaklaştırdığın gibi birbirinden sen de beni hatalarımdan uzaklaştır. Allahümme Allah'ım nakkini beni temizle minel hataya hatalardan beni temizle. Kema yunakka thevbe kema yunakka thevbu elbiseyi temizlediğin gibi ebyedu beyaz elbiseyi temizlediğin gibi mine denesi kirden. Kirden beyaz elbiseyi temizlediğin gibi beni de hatalarımdan temizle. Allahümme gsil hataya. Allah'ım hatalarımı yıka. Bilmay su ile ve selci kar ile vel beradi dolu ile hatalarımı yıka, tertemiz et manasında Resulullah böyle okuyormuş. Ravahul hamse illa Tirmizi. An İbn Ömer radıyallahu anhuma kâle İbn Ömer diyor ki beynema nahnu nusalli ma'an nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Biz Nebi sallallahu aleyhi ve sellemle beraber namaz kılıyorken beynema iken nahnu biz nusalli namaz kılıyorken ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellemle beraber iz kâle raculun minel kavmi kavimden bir adam söylediği esnada söylediğinde Allahu ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukrete vasila. Bu şekilde dua etti bir, bir adam namaz başlangıcında. Yani Allahu Ekber kebira. Allah büyüklerin en büyüğüdür. En büyük olan Allah'tır. Velhamdülillahi kesira. Allah'a çokça hamdolsun. Ve subhanallahi. Allah'ın noksan sıfatlarından tenzih ederim. Bukrete vasile. Sabah ve akşam. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söyledi. Menil kailu. Bu, bunu söyleyen kimdir? Menil kailu söyleyen kimdir? Kelimete keze ve keze. Şöyle şöyle kelimeleri söyleyen kimdir diye sordu. Kale raculun minel kavmi. Kavimden bir adam söyledi ki ene ya Resulallah. Benim ya Resulallah dedi. Resulullah da buyurdu ki acibtu leha. Ben buna acayipte kaldım. Futihat leha ebvabu semay. Göğün kapıları onun için açıldı. Futihat açıldı. Leha o kelimeler için. Ebvabu semay göğün kapıları açıldı. Evet. Kale İbn Ömer İbn Ömer diyor ki fema terektuhunne. Ben diyor o kelimeleri, o sözleri söylemeyi terk etmedim. Munzu semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittiğimden beri. Munzu den beri manasında. Resulullah'tan işittiğimden beri ben o kelimeleri söylemekten yekulu zâlike yani Resulullah bunu söyledikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu zâlike bunu Resulullah'tan işittikten sonra ben fema terektuhunne o kelimeleri söylemekten zail olmadım, terk etmedim. Rava Müslim ve Tirmizi. An Ali'in radıyallahu anhu, Ali Allah ondan razı olsun.
Radıyallahu anhu kale söyledi ki kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ kâme ile salati, namaza kalktığında kebbera, tekbir getiriyordu. Sümme kâle, sonra şu duayı okuyordu. Veccehtu vecihiye lillezî fetara semâvâti vel ard. Veccehtu vecihiye lillezî fetara semâvâti vel ard. Hanifen muslimen. Bu duayı okuyordu. Ve mâ ene minel müşrikin. Ben müşriklerden değilim. İnne salati, benim namazım, ve nusuki, ibadetim, ve mahya ve memati, ve mahyaya ve memati, yani yaşamım ve ölümüm lillahi rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. La şerike lehu. Onun hiçbir ortağı yoktur. Ve bizalike umirtu. Ben bununla emir edildim. Ve ene minel muslimin. Ben Müslümanlardanım. Kardeşler gördüğünüz gibi şimdi okumuş olduğumuz bu bu kısım Şafii mezhebinin delil aldığı duadır. Yani Şafii mezhebi alimleri namaza başlarken bu duanın okunması gerektiğini söylemişler. Hanefi ve Hanbeli mezhebi uleması ise biraz sonra okuyacağımız Subhaneke duasını tercih etmişler. Yani bir kimse bu duayı okusa, onun yerine diğerini okusa veya diyelim Şafii biri o Hanefi'nin okuduğu duayı okusa, Hanefi biri Şafii'nin okuduğu duayı okusa burada bir zarar olmaz. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her iki şekilde de duayı okumuştur. Yani mezheplerin bu duaları almasının sebebi tercih meselesidir. Yani Şafii mezhebi bu duayı tercih etmiş. Hanefi ve Hanbeli mezhebi de diğer duayı tercih etmiş. Subhaneke'yi tercih etmiş. Yani herhangi birini bir kişi okuyabilir. Veccehtu vecihe lillezî fetara semavati vel ard. Yani ben yüzümü teslim ettim. Yüzümü çevirdim. O, o zata ki gökleri ve yeri yarattı. Yani lillezî, o zata ki fetara semavati vel ard. Yeri ve göğü yarattı. Hanife muslimen. Hanif ve Müslüman olarak, bir muvahhid olarak ben Allahu Teala'ya döndüm. Ve ma ene minel müşrikin. Ben müşriklerden değilim. İnne salati ve nusuki. İnne salati ve nusuki, benim namazım ve ibadetim, ve mahyaya ve memati, yani benim yaşamım ve ölümüm lillahi rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. La şerike lehu, onun hiçbir ortağı yoktur. Ve bizalike umirtu, ve ben bununla emir olundum. Ve ene minel muslimin, ben Müslümanlardanım. Allahümme ente meliku, Allah'ım sen meliksin. La ilahe illa ent, senden başka ilah yoktur. Ente Rabbi, sen benim Rabbimsin. Ve ene abduke, ben de senin kulunum. Zalemtu nefsi, nefsime zulmettim. Ve ateraftu bi zenbi, günahlarımı itiraf ediyorum. Günahlarımı daha doğrusu itiraf ettim. Feğfirli zunubi cemi'a, benim tüm günahlarımı bağışla. La yağfiru zunube, günahları bağışlayamaz. İlla ent, senden başkası bağışlayamaz.
Vehdini li ahsenil ahlaki. Beni ahlakların en güzeline hidayet et. İhdini, beni hidayet et. Li ahsenil ahlaki. Ahlakların en güzeline beni hidayet et. La yehdi li ahseniha. O ahlakın en güzeline hidayet edemez. İlla ente, senden başkası hidayet edemez. Vesrif anni seyyiate. Yani e, vesrif anni seyyiatiha. Benden her türlü e, seyyiatı yani kötülükleri çevir. La yesrifu seyyiat. Seyyiatları yani kötülükleri seyyiatiha, o kötülükleri çeviremez. İlla ente, senden başkası. Lebbeyke ve sa'deyke. Lebbeyke buyur ya Rabbi ve sa'deyke vel hayru kulluhu fi yedeyke. Hayrın hepsi senin elindedir. Ve şerru leyse ileyke. Şer senden değildir. Ve ene bike ve ileyke. Ben seninleyim ve ileyke sanayım. Tebarekte ve tealeyte. Sen yücelerin en yücesisin. Ve estağfiru ve etubu ileyke. Senden bağışlanma diliyorum ve sana tövbe ediyorum. Ravahul Hamse illel Buhari. Resulullah bu şekilde de dua etmiştir. Evet. Bir diğer kısım et-teavvuzu billahi mineşşeytani. Şeytandan Allah'a sığınmak. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala buyurdu ki: Feiza qara'tel Kur'ane, Kur'an okuduğun vakit festaiz billahi mineşşeytanirracim. Taşlanmış şeytandan recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, Allah'ın rahmetinden uzaklaştırılmış şeytandan Allah'a sığın. An Ebi Sa'id radıyallahu anhu kâle Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ kâme ile salati billeyli, gece namazına kalktığı vakit Resulullah kebbara tekbir getirdi. Sümme yekulu, sonra söyledi: Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Subhaneke. Ya Rabbi sen tüm noksan sıfatlardan münezzehsin. Allahümme Allah'ım ve bihamdik. Sen seni hamdinle tesbih ederim. Ve tebârekesmuke. Senin ismin yücedir. Ve teala cedduke. Senin e, senin azametin yücedir. Ve la ilahe gayruke. Ve la ilahe gayruke. Senden başka ilah yoktur. Sümme yekulu sümme yekulullahu ekberu kebira. Sümme yekulu euzu billahi semiyil alimi mineşşeytanirracim. Yani bundan sonra Allah e, Peygamber Efendimiz buyurdu ki Allahu Ekber kebira. Sümme yekulu, sonra söyledi ki euzu billahi semiyil alimi mineşşeytanirracim dedi. Min hemzihi, yani o kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Min hemzi, çarpmasından, vesvesesinden ve nefsihi, nefesinden ve nefhihi ve kibrinden Allah'a sığınırım. Ravahu Ashab-ı Sünen. İşte Hanefi ve Hanbeli mezhebi de bu hadisi delil alarak Subhaneke duasını e, namaza iftitah ederken, başlarken okuyorlar.
Ve ete Uthman bin Ebil As radıyallahu anhu enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem fekal, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki ya Resulallah inne şeytane, muhakkak ki şeytan kad hale beyni ve beyne salati, benle namaz ara, arasına giriyor. Beyni benimle ve beyne salat, namazım arasına giriyor. Ve kıraati ve kıraatim arasına, namazım kıraatim arasına giriyor. Yelbisuha, onu karıştırıyor. Aleyye, benim üzerime bunu karıştırıyor. Yani ben kıraatimi okuyamıyorum. Bu e, şeytan bana kıraati karıştırıyor. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki zâte şeytanun, işte bu şeytanın ta kendisidir, şeytandır. Yukalu lehu hanzeb, ona hanzeb söylenir. İsmi de hanzeb'tir. Feize ahsestehu, sen onu hissettiğin vakit feteavvez billahi minhu, ondan Allah'a sığın. Vetvul, tükür, an yesarike, soluna, selasen, üç kere tükür. Kale, o bu, bunu soran sahabi söylüyor ki kale söyledi. Fealtu zalike, ben bunu yaptım. Feezhebehullahu anni, Allah da benden götürdü. Yani onu giderdi. Ravahu Müslim fir rukyeti. Evet kardeşler, böylelikle bu kısma gelmiş olduk. Et-te'minu akibel Fatihati. Fatiha'dan sonra amin deme kısmında kalalım. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.